İyi misin usta?
Değilim.
Ben anladım ama. Nazlı abla yüz vermiyor diye moralim bozuk. Ben anladım.
Hayır, benim her halta maydanoz olan bir çırağım olduğu için moralim bozuk. Ve bu konu beni derinden yaralıyor. Onu öldürmek istiyorum.
Ama bir çırak ustasının her anında yanında olmalıdır. Biz sırdaş sayılırız ustacığım. Açılabilirsin bana. Açıl.
Sana şimdi şuradan bir açılacağım, bir kapanacağım, bir açılıp bir daha kapanacağım. Bir daha ne sen kimseye açılabileceksin, ne kimse sana açılabilecek.
Nazlı abla konusunda Ahmet abi açılacak halin yok ya. Bana açılacaksın tabii.
Ergun ne haber?
Hah, açıl. Açıl hadi.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim ya. Bak, git bak bakayım ben içeride miyim? Git bak, git ötede bayıl, git.
Ne oldu hayırdır? Neye açılıyorsun? Kime açılıyorsun? Neye açıyorsun?
A- açıl, açıl diyor ya işte plakçıyı büyüt, bilmem, abuk sabuk konuşuyor ya bacak kadar boyuyla.
E doğru söylüyor çocuk. Açıl sen de. Büyüt.
Açılacağım ben, büyüteceğim. Bayağı bir büyüteceğim yani.
Ya aslında ben böyle bir soruyu sormak istemiyorum tabii. Çok kolay değil ama benim için de çok önemli, sormam lazım yani. Ee, Ergun'la aranızda bir şey var mıydı geçmişte?
Evet.
Peki şimdi?
Ya ben ondan hoşlanıyorum. O da bana karşı boş değil. Görüşüyoruz yani.
Unutulmuş, yırtık sökük içinde rengi solmuş, eski bir gömlek gibidir.
Ay yani koca koca çocukların başıma kaldı yetmiyor evde bir de babaları çıktı. Allah'ım ya. Anneciğim sen hem şu dersini çalışıp hem evlensen olmuyor mu çocuğum? Yani ne var sanki bir evlensen de ben seni bir mürvetini görsem. Ha?
Tamam. Tamam. Evleneceğim.
Nasıl yani?
Evleneceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay ben rüyada mıyım, uyandım mı acaba? Ay annesinin güzeli. Ay annesinin güzeli. Ay, ay, Ay kuzum benim. Ay anneciğim, ay ıslattım seni. Ay, ay tamam, tamam anneciğim. Ben, sen güzel güzel dersi çalış. Tamam. Ay Allah'ım inşallah yarabbim. Ay.
Çok komik ya. Şimdi babam emekli olacak ya, dünden beri annemi teselli ediyoruz değil mi?
Yapma ya. E, olacak mı peki? Kesin mi?
E kesin gibi bir şey. Ya haklı adam ya artık. Yaşı doldu. yirmi beş senedir gidip geliyor, yoruldu. Otursun biraz köşesinde, dinlensin. Ben bakarım ona.
Burada inebiliriz. Burası. Çok teşekkürler. Zahmet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Vay, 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 vay. Aha da ranza, arabaya bak ya. Oo, ha da ranza.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ee, nerede oturuyorsun? Nerede evin?
Evim e, şu sokağın içinde.
E ben götürseydim seni.
Yok ya, şimdi evin önüne kadar arabayla gitmem çok uygun olmaz. Yine de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.